Sevgili Peygamberimizi anmak, onun nurlu hayatını anlamak, programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ahmet koyuverene hamd ile.
Allahu Teala ayetlerinde onun hayatını en açık, net bir şekilde örnek oluşunu bizlere açıklamış ve anlatmıştır. Ailesiyle olan ilişkilerini özledik ve onu yaşamak, onu anlamak istiyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin komşularıyla olan ilişkilerini, idarecilik anlayışını, memurluk anlayışını, insanlık anlayışını, merhametini ve rahmetini anlamaya, yaşamaya her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Gerçekten bu noktada Allah Resulü'nü özledik. Onun getirdiği evrensel ahlak prensiplerini, ilahi mesajları göz ardı ettiğimiz günden beri ailede huzur bulamadık. Çocuklarımızdan saygı göremedik. Komşularımızla ilişkilerimiz hiç iyi gitmedi. Allah'la olan irtibatımız zayıfladı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bize emirleri ve tavsiyelerini göz ardı ettiğimiz günden beri her gün sıkıntı ve bunalım içerisindeyiz.
Şu beş temel noktada çaba sarf edelim.
O لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Bütün insanlığı karanlıklardan aydınlığa çıkarmak, insanlara huzur ve mutluluk bahşetmek için gönderilen bir kitap. Biz o kutlu Nebi'den sevgiyi öğrendik. Muhabbeti, merhameti, insan ilişkilerini, Allah'la olan münasebetlerimizi, aile birimlerimizle olan münasebetlerimizi biz o kutlu Nebi'den öğrendik. Dolayısıyla o kutlu Nebi men yud'ur rasule fakat ata'allah. Kim Allah'ın Resulüne itaat ederse o Allah'a itaat etmiştir.
Küresel zamanda eş zamanlı olarak yayılan bir sosyal
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke dönemine geldiğinde malum zulmün, haksızlığın, ahlaksızlığın, canlı canlı insanları öldürmenin, kadının bütün haklarını gasp etmenin, kız çocuklarını diri diri gömmenin bütün zorlukları, sıkıntıları, problemleri zirveye ulaşmıştı. Allah inancıyla başladı. Nasıl bir Allah inancı, nasıl bir Allah algısı var? Niyetinize göre Allah katında değer kazanacaktır.
Niyet insanın kalitesini ve ahlakını belirler. Niyet çok önemli. Ameller niyete göredir. Öyleyse değerli kardeşlerim, bu dünyayı değiştirebilmeyi arzu ediyorsak önce kendimizi değiştireceğiz. Ama imanımızı, ya eyyühellezine amenu aminu billah, imanımızı yeniden sorgulayacağız. Bu iman bizi Resulullah'a ümmet eder mi? Bu iman bizi cennete götürür mü?
Selleştirmeye ve yönetmeye özen gösterdiklerinden bahseder.
Onlar için en önemli tehlikelerden bir tanesi de ibadet.